Merhabalar dostlar, hoş geldiniz.
Sage Spike alsana.
Dolduruyorum.
Bugün yeni bir Valorant videosuyla karşınızdayım.
Yok, Spike almamı gerekiyor.
Şu arkadaşlarım biraz sesini kısalım, biraz fazla geliyor. Şöyle hafiften gidelim hocam. Şimdi şuraya bir smoke düşelim, tamam mı?
Sis atıyorum. Çok ver.
Şuradan şöyle bir, oğlum nereye atıyorsun Q'yu?
Hadi hadi hadi.
Arka geliyor, mid geliyor.
Yerde. Spike'ı yerleştir.
Helal.
Arkaya
Şuradan şöyle güzel cam bas o elemana.
Al sana panzehir.
Oğlum ben niye kör oldum?
Verdim canım.
Yorucum ne haber? Ne oldu lan orada? Orada benim bir pingim mi yükseldi? Evet, pingim yükselmiş.
Bir arka var.
Sıkıntı değil. Alırsınız hocam.
Bir düşman kaldı.
Ben şuraya bir smoke düşeyim.
Helal.
Atıyorum. Hızlı hızlı.
Aa, dönemedim.
Arka oda. Arka oda bekle.
Neon'u alır. Yukarıda evinde. Helal. Helal helal.
Ve son.
Helalsin ben.
Ben kaçar.
Kalmadı.
Alsana.
Bekle ben alayım.
Spike'ı alın oğlum.
Aldım.
Spike'ı niye almıyorsunuz?
Kapatayım mı da?
Şimdi bak.
Bariyer yerleştirildi.
Şuraya bir şey attım.
Gizlice bakmak yok.
Bir kapattım.
Hızlı hızlı. Düşman yerde.
Ne oluyor oğlum? Ben neye takılıyorum?
Hayatını kurtardım Michael.
Hadi hadi hadi.
Şanslısın. Üstü.
Şöyle ne oluyor lan?
Düşürdüm.
Ben kaçar.
O taraf var. Eyvallah. Bak oraya bir smoke düştüm.
Gizlice Şurada.
Onu alırsınız siz. Ben şunu bir şerifini alayım.
Abi can yok ya söyle.
Dolduruyorum. Alın.
O geri mi döndü? Şu taraf vardı en son.
2 dakika.
O yeni şerif.
Düştüm o. Oğlum şerif al. Şerefi sat. Şerefi sat. Şerefi sat. Kim lan?
Şöyle.
Benim şerifim bir yerden buldum zaten şerifi.
Kimde şerif var lan? Şimdi bak şuraya bir tane smoke atalım hocam.
Sis atıyorum.
Tamam mı?
Hadi hadi hadi.
Şuradan evine çıkalım. Reyna'cım ne haber? Reyna'nın silahı mı yok? Niye kaçıyor öyle?
Size.
Ya Reyna Spectre ile oynuyorsun da kral.
Helal yine.
Düşman silindi.
Yeni Spectre mı lan bu?
A var. A'yı bırak. A'yı bırak gel.
Dolduruyorum.
B gel.
Gelin hocam. Bizim elemanın oraya bir şey attım.
Atıyorum.
Helal.
B'de Spike'ımız düştü.
Anam. Altta ya pusmuş.
Nerede o?
Spike B'de düştü.
Şurada mı?
Bir düşman kaldı.
İndi.
Helal.
Ben kaçar. Spike bende.
Phantom çok güzel ya.
Helal hocam.
Phantom'da bug var ha. Alın bu Phantom'u. Bug var çok güzel.
Ne
Alayım mı?
Adamların yerini gösteriyor.
bug'ı var lan Phantom'da?
Spike yerinde.
Nasıl gösteriyor?
Bak Y'ye bas tamam mı? Arkadaki çiçeğe şey yap tamam mı? Adamların yerini gösteriyor. En arkadaki çiçek var ya şu.
Biliyorum.
Gizlice bakmak yok.
Allah Allah.
O bug var işte.
Bir bakalım bakalım nasıl bir bakmış. Gerçekten işe yarıyor mu?
Ne işte yakından gözüküyor.
Adam
Buradan da gözüküyor da.
Ama yok, güncelleme geldi, düzeltmişler.
Evet galiba büyük ihtimal.
Bir bakalım. Şuradan bir bakalım.
Can verin, can verin, can verin.
Can var mı? Spike al,
Neredesin?
Lan oğlum ayak falan bir şey
Spike al.
La.
gözükmüyor.
İyileşti. Düşman var.
Bekle ben alıyorum ya 5 dakika.
Spike neden mi? Spike.
Oo.
Ananı.
Abi ne spike alıyorlar. Sage'cim ne haber?
Nasıl lan?
Nasıl çekilmedi o ya?
Lan nasıl?
Hadi be. Dedim Reyna'yı öldüreyim dedim. Ondan sonra geldi beni öldürdü.
Abi imkanı yok ya.
Şimdi bak bir tane şuraya, bir tane şuraya smoke düşelim.
Bir şey diyeyim mi? Vallahi imkanı yok.
Kal orada.
Helal.
Ultim hazır.
Kaldırsana.
Bekle.
Eyvallah.
Dönmem lazım. Adam burada.
Elemanın bıçağı güzelmiş hocam. Hadi alırsın.
Bak ya.
Lan Sage ne yapıyorsun? Bari birini kaldırsaydın Sage. Bak manyağın oynuyor işe bak.
Bariyer.
Helal. Orayı kıyırdı orayı.
Son 30 saniye.
Öbür taraftan ses duydum ama bilemiyorum. Güvenemedim. Hadi bakalım. Alır mı? Yani alabileceğini düşünüyorum.
Bir düşman kaldı.
Helal. Cambaz. Onu da evinde gördün onu da. Sakin. Evinde.
Tek tabanca.
Helal lan sana. Lan Onur abi.
Sen az önceki el aldın mı lan Sage?
Aldım.
Helal ya.
Helal lan Sage'e. Şöyle bakalım yıllı bir şekilde.
Ne lan spike atsana. Şuradan spike atsana bana. Ben buraya geçeyim.
Bak bir şuraya bir şuraya smoke düştüm.
Var var Sage şey Acayip önüm var.
Ey zaten.
Abi.
Abi.
Diğeri ultim hazır.
Abi 78 ne ya?
Tamam çok iyi.
Gençleştim resmen.
Ananı sikeyim.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Nerede bunlar? Nerede bunlar?
Ya oğlum adam mı varmış orada, ben geldim amına koyayım. Spike niye bende dayı hem?
Harbi oğlum Spike niye bu adamda?
Spike'ı sen benim koydun mu? Benim adam çünkü.
Ayakta kalan son oyuncu. Gittim mi sandınız? Ayakta kalan son oyuncu.
Ya abi. Ne yapıyorsunuz ya?
Murat abinin ultisi şaka mı?
Gizlice bakmak yok.
Yakup abi.
Rulet kim lan?
Sen?
Adım AVCENSS oğlum benim.
Yakup işte. Yakup. İşte Yakup. Ben rulette alışmışım.
Kim lan Yakup?
Sen? Yok senin <laughs> amına koyayım.
Daha dün abi diyordun, ne ara Yakup olduk.
Bir düşman kaldı.
Seni bize abi yap.
Helal. Neyse.
Şey al al.
Burası.
Hayır hayır lan oğlum satsana. Al al al. Al. Oğlum.
<laughs>
Ne oldu ya?
Oğlum adamın parası yoktu, ultiyle oynayacaktım.
Acıdı mı? Ultim hazır.
Ulan adamlar bir silah şeyine düştü.
Bir dahaki tur abi.
Hadi hadi hadi.
Neyse ente hocam.
İyileştiriyorum.
Bak oraya bir smoke düştüm.
Bize kurmam lazım. Bize kurmam lazım.
Bu arada bu Clove'un şeysi mi gelişmiş sanki?
Ay Allah'ım susmuş.
Spike B'de düştü.
Sanki biraz şey olmuş gibi. Reyna'cığım ne haber bebeğim?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya Reyna ne yapıyorsun?
Dayı şaka mısınız siz ya?
Öyle bir sıkışı olabilir mi ya?
Oğlum bu kadar
Gidelim B'ye gidelim. Dönün dön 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 dön.
Bakın şimdi.
Dön hocam.
Armağan çekmedim dur.
Gelsin.
Bu arada harbiden sanki bunun şeysi biraz daha bir tık daha gelişmiş gibi.
Param azalıyor şurada.
Görüş açısı. Lan Viper ne yapıyor orada?
Doğru bu.
B'de düşman.
Allah'ım ya Rabbim, ben kör oluyorum sürekli ya. Var mı lan buralarda falan biri? Şuralara biz bir bakalım.
Dolduruyorum.
Evan mı var?
Arkada geliyor.
Arka arka.
Nereden vuruyor hocam? Sage artık birini kaldırsana.
Kaldıracağım da.
Yani Sage kaldıracağım da olmaz artık, bir kaldır.
Arka gel. Yoru arka.
Helal.
Aldım.
Senin için.
Hadi da alırsınız.
Bir düşman kaldı.
Solda.
Güzel vurdun ona.
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Low HP, low HP.
Pil bitiyor.
Helal lan.
Helal.
Ellerinden gelen buydu değil mi?
Phantom senin mi lan? Seç.
Ejder'in ilk seti tam o. Başka da gelmedi ki Ejder'in.
Asil'de var.
Ha?
Asil'de var.
Asil'de de var normal.
Ben kaçar. Sesleri
Asil'de de var lan.
Zaten aynı renkler.
Bakalım.
Başka da bir şey değiştirmiyor.
Oğlum ne güzel. Ya Sage illa ben mi geleyim ya?
Ah be, 78 Sage.
Görevin daha
Bak yani şu kadar.
Eyvallah.
Yakala.
Ulan şuraya atacaktım. Onur abi kusura bakma, bir tık sana geldi.
Dolduruyorum.
İzlersin artık videodan ne olduğunu. Adam kendi base tarafında.
Bir düşman kaldı.
Kendi base tarafında ya. Helal. Bak şimdi şuraya bir tane smoke düşeyim.
Gizlice
Yayın açmadın değil mi? Doğru doğru. Videodayız.
Ne yayını oğlum?
İzini buldum.
Yayın açarsan var ya, bunlar bizi var ya.
Şuradan gidelim. Abi bir de yavaşlatıyor ya bunun ultisi.
Üste dikkat et.
Tuttuğu zaman.
Can alabilir miyim?
Ya Yoru ne yapıyorsun Yoru? Hocam Clove'u sanki biz bir tık unutmuşuz ya.
İki tane mutfak.
Spike nerede lan?
Ayakta kalan son oyuncu.
Spike de en başta.
Bekle. Bu eli almam lazım.
Alır mı?
Spike bende.
Zor.
Abi ne bileyim ya. Bekle.
Bak şuraya bir smoke düştüm.
Bekle flash yapacağım.
Gizlice bakmak yok.
O şey yapana kadar.
Tam kafada.
Helal. Adamlar şu an onun A döndüğünü bilir. 50 saniyede yetişir mi? 20 saniyede gitse.
Bir düşman kaldı. Üçü yerde.
10 saniyede olaylar olsa 30. 5 saniye, 4 saniye.
Tek tabanca.
Hadi helal lan.
Ananı kaldırmayacağım, kaldırmayacağım, kaldırmayacağım.
Bekle bekle bekle.
Bana ne?
Hadi hadi hadi.
Bekle, ben de onu trollerim. Bekle bekle sen.
Spike bende. Düştü.
Oo, olmaz hocam ama böyle şeyler ya.
Ben hiç kaldırmayacağım.
Adam gelmiş trollerim, catlarım, cırtlarım.
Elime onu geçti ya.
Allah Allah.
Bekle intikam alayım bari.
Dolduruyorum. Sesleri salıyorum.
Alt tarafı bir tane silah aldık yani.
Bekle abi hemen alacağız tabii ki. Ver bana. Eyvallah. Heh.
Bak şimdi can falan da atmaz.
Ya kanka saydıkça baksanıza.
Ultim hazır.
Şimdi can da atmaz. Şuradan bir bakalım.
Gittim mi sandınız?
Ya birader.
Ya yorucum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Haydi bir orada bir orada. Arkalı önlü şey yapıyorlar. Alabilir ya. Çok güzel kör oluyor ama. Bak şuraya bir tane smoke attım. Şaşırtmak amaçlı. Ah be.
Abi bu vandal oynatmıyor beni ya. Abi ne yapıyorsun? Gözünü seveyim ya.
Olmaz oğlum öyle şeyler.
Neyse kendi vandala git.
Oho. Hep hile.
<laughs> Yakup abi.
<laughs> Çaktırma oğlum.
Dolandırdı.
<laughs>
Sis atıyorum.
Sıradaki gelsin.
Ne dolandırması ya. Elimiz kaymış.
Hedef yerde. Gençleştim resmen.
Bu arada canım azaldı diye taradım. Normalde biliyorsunuz tek tek sıkıyorum.
Dolduruyorum. Hadi hadi hadi.
Yorunun tareti değil mi o?
Klon abi şu ultim gelecekti ya.
Dolduruyorum.
Nereye ışınlandı bu?
Kafamı sikim klonu çektim ama.
Oğlum o klon dedim ya sana.
Ya nereden sıkıyorsun gülüm ya?
Abi üst taraf gelmiş. Abi spike spike.
Ayakta kalan son oyuncu. Sis atıyorum.
Dayı ya.
Hadi.
Orayı yanlışlıkla kapattım.
Lan Spike nerede?
He arkada.
Abi.
Çözdü ki.
Yanlışlıkla kırdım oraya.
Harbi ya Yakup abi.
Hadi bakalım. Bakın şimdi.
Oo.
Düşman görüldü.
Adam geliyor direkt beni öldürüyor hocam.
Neyse abi.
Görevin daha bitmedi.
Helal lan sana.
Can lazım. Av başladı.
Nerede açtı bu?
İyileştiriyorum.
Ya unuttum abi.
B'de mi açtı? Haydi.
Can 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 can.
Can yok, can yok.
Gene Reyna'yı öldürdük.
Şey aldım.
Oo!
Spike taşıyıcımız öldü.
Oha. Reyna ace mi atacak lan?
Spike B'de düştü.
He.
Ne yapıyorsun?
Gizlice bakmak yok.
Oraya bir smoke düştüm. Sakin.
Spike aldım.
Geldi geldi geldi. O eleman geldi.
Hızlı hızlı.
Tamam sakin hocam. Çok heyecanlanmaya falan gerek yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be.
Nerede oğlum bunlar ya?
Spike B'de düştü. Hadi hadi hadi. Yerdesin.
Aldın ikisini yavrum. Ace attın.
Son 30 saniye. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Daha adam kaldırıyor ya. Daha adam kaldırıyor.
Yok.
Ben kaçar. Alın size.
Harbi lan adamlar süreye oynuyor.
Ya ne yapayım ne yapayım adamlar. 3 kişi adamlar 135.
Enti.
Neyse anladınız.
Yakup TV. <laughs> Çok toy çıktı. <laughs>
Hareketleri kısıtlandı.
Oyna.
A var büyük ihtimal.
Mid temiz.
Şey attılar. Duvar at.
Oyna hepsi hepsi.
Viper.
Hepsi.
A'dan oraya şey attım.
Şuradan şöyle.
52 Sky.
Hoppa hocam. Ne oluyor benim evime bugün ne oluyor?
Git öl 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 öl, hepsini alacağım.
Hepsi sıkıştı, hepsi sıkıştı.
Spike A'da
Nerede bunlar?
Dikkat! Bir düşman kaldı.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Bunda vuramadım ya kalmasın.
Sıradaki.
Adam güvenmiyormuş hocam bize.
Param yok zaten.
<laughs>
Benden yok zaten.
Bariyer yerleştirildi.
Bari A'yı kapatayım da. A'yı kapatayım da gelemezsinler.
Gizlice bakmak yok.
Sakin bir şekilde hocam.
Nereden B abi?
A.
Mid mi var?
Burası.
Pardon B.
Hadi hadi hadi.
Ne A'sı ne B'si.
Duvar atmış Viper.
Adamlar B'ye giriyor da neyse.
B dayı B. Geldiler.
Hayda. Oğlum burayı niye kapatıyorsun ki? Bizim girmemizi engelledi bak.
Can lazım. Can lazım.
Can bende de yok.
Can lazım.
Can hizmetini biz vermiyoruz maalesef.
Gel.
Dikkat!
Oğlum ne oluyor?
Ya sikeceğim.
Abi bu ne ya?
Ölmüyorum. Öl.
Aa ne terbiyesiz.
Ne kadar terbiyesiz videoda.
<laughs> Videoda. Ay.
Oo çok güzel oynuyorum hocam ben gardiyana.
Yakup abi.
Ayakta kalan son oyun.
ES'ye git artık. <laughs>
<laughs>
65 vurdum ona da.
Yakup abi kimse görmedi değil mi?
Çok kişi gördü. Ne yapıyorsun lan?
Gardiyan var.
İnşallah atmazsın abi.
İyi uykular.
Helal.
Pilot.
Canı yok canı.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Uy.
Helal.
Spike B'de düştü.
Bir mermi. Pusuyor bence.
Bence atamayacak. Vuramayacak bence.
Mermi yenile bu arada.
Yok yenilemez.
Mermi yenile abi.
Yok duyar.
Hadi.
Son 10 saniye.
Gidiyor. Her türlü kurması gerek.
Tabanca.
Helal lan sana.
Ay. Yakup abi gel değişelim Yakup.
Uuu. Karşı atağa bak.
Dolduruyorum.
B mi?
A büyük ihtimal A.
Gizlice bakmak yok.
A şeyden geliyor.
Dur dur. Sage sesi.
Ha şöyle.
Kapattım abi, çıkma oradan benim.
Evet abi bura.
Bunlar B'ye geçiyorlar. B'ye.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
İfyon'u da kaptım.
Bir düşman kaldı. Orada.
Burada burada burada.
Abi pusmuş ya. İyon var. Tamam.
Aa ben C'yi almamışım ki.
Sesleri salıyorum. Av başladı.
Dayı A.
Hepsini gördüm. Hepsi base'de pusmak üzere neredeyse. Yoruyu bak gördüm.
İyi misin?
Oy.
Abi pingime bak ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu ne?
Hadi bakalım.
Hadi göster.
Aa, onu öldü diye bıraktım Sage'i.
Bak.
Sıradaki gelsin.
Bonkör. Dur Yakup abi öldüreyim de silahını alayım.
101 Viper.
Teşekkürler Yakup abi.
Neon.
Şu silah nerflenmeli ya.
Spike yerleştirildi. İzini buldum.
Seç. Birini al 100.000 TL.
Ayakta kalan son oyuncu.
Neon.
Tertemiz.
Bana at. Gel değiş.
Sana ben niye atacağım oğlum? Al. Bak şimdi ben şuradayım. Burası yok. Temiz.
Bariyer yerleştirildi.
Orası mı var?
Sesleri salıyorum.
Oraya iki tane smoke düştüm.
Abi gelin A'ya hızlıca.
Sakin oğlum, sakin. Sakin.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya bu adam benim burada olduğumu nereden biliyor ya? Gel bakalım. Ya abi ne oluyor?
Az daha gidiyorduk.
Gözünü seveyim. 85 milyon tane.
Spike yerleştirildi.
Helal. Çok iyi.
Dolduruyorum.
Şimdi bak şurada biri var.
Üçü gitti.
Diğerine güvenmiyorum. Şöyle yarısını çözeyim diyecektim de orada evet çıktı.
Önüne smoke at, önüne smoke at.
Aynen önüme smoke düştüm.
Bir düşman kaldı. Sis atıyorum.
Al hocam çözeriz, hallederiz. Helal lan sana.
Ben ne yaptım be?
Helal lan.
Adam bela attı lan.
Helal lan sana.
<laughs>
Bela.
Ben.
Abi Yakup abi.
Efendim.
B geliyorlar hadi.
Harbiden B geliyorlar lan.
Koş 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 koş.
Sis atıyorum.
Abi bunda bir şey var ya.
Bileyim bak.
Aynen.
Kaçış yok. Yakala.
Ya abi nereden gelmiş? Dur bir dakika. Ora var.
Önünde vur kaldırsın beni. Sen.
Ya. Hicabi.
Bekle ben kaldıracağım. Yakup abi gösterme gösterme
Spike B'de düştü.
Ya siz hayırdır?
can ver.
Eyvallah can için. Orası var.
Ayakta kalan son oyuncu.
İyiyim kaydı.
Onu da alırım.
Bir düşman kaldı.
Helal lan.
Onu da aldım.
Sıra sıra eş. Hadi.
Şimdi başka nerede? Nerede bu Viper? Viper nerede hocam? Sakin bir şekilde oynuyoruz şimdi.
Sesleri salıyorum.
Abi en kötüleri.
Oraları bir şey yaptım. Smokladım. Şimdi Spike'a bizi bir bakalım şurada.
Ben cahil.
Tabanca.
Aga be.
Abi.
Hızlı hızlı. A'dalar.
Oğlum nasıl görüyorsunuz lan?
Orb alacağım dur. Bu bir.
Harbi adalar adamlar.
Bu iki.
Sesleri salıyorum.
Git.
Şimdi bak sakin.
Dünyama hoş geldiniz.
Abi mit var, mit var.
Spike A'da düştü. Gençleştim resmen. Bir düşman kaldı.
Can.
Tertemiz.
Teyze can ver.
Ya da herkes iyi mi? Av başladı.
Ben kızdım abi.
B'deler. A.
Spike ortada düştü.
A'ya geçti. A'ya geçtiler.
Sal sal. Ey sal. Ey sal.
Alamadım dur.
Sal kır la.
Bir düşman kaldı.
Ya kırsana abi. Ace dedik hani. Hani ace dedik.
Yapmamış can ama.
Ben kaçar.
Atamazdın ki de.
Allah Allah. Atamazdınız.
Çarpılırsın demiştim ama.
4 tane vurdum amına koyayım.
Savunucular kazandı.
Neyse yine de es kolaydı.
Neyse arkadaşlar görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Apollo dedi uç ya.